Merhaba arkadaşlar, ben Atacan Bozkurt, elektrik teknikeriyim. Barış arkadaşımızla beraber hazırladığımız videolarımızda sizlere elektriği anlatmayı ve sevdirmeyi hedefliyoruz. Bugün sizlere akım nedir, gerilim nedir ve direnç nedir konularını anlatacağız. Ve bunlar arasındaki ilişkileri kavramınızı hedefliyoruz. Evet, ilk konumuza geçelim. Akım nedir?
Arkadaşlar, bir devrede hareket eden elektronların sayısına akım denir. Amper olarak ölçülür. Yani birimi amperdir. Elektronlara basınç yapan gerilimdir. Gerilimin birimi volttur. Türkiye'de kullanılan gerilim 220 volttur. Tüketilen elektrik gücü watt'tır. Bu neden önemli peki? Evde kullandığımız bütün cihazların ne kadar güç harcadığını bulabiliriz. Mesela evde elektrikli ısıtıcı kullanıyorsunuz ve bunun ne kadar güç harcadığını öğrenmek istiyorsunuz. Isıtıcıyı prize taktıktan sonra çektiği akımı 10 amper olarak buluyorsunuz. Akım değerini gerilim değeri ile çarparsanız gücü bulursunuz. Yani 220 volt çarpı 10 amper eşittir 2200 watt'tır. Arkadaşlar, voltaj veya gerilim elektron akışıdır. Yani elektrik potansiyeli farkıdır. Bir iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farktır. Elektrik devresinden akımın akması için bir kuvvet gerekir. Bu kuvvet olmazsa serbest elektronlar hareket edemez, elektrik akımı akamaz. İşte elektriğin en temel prensibi budur. Önce bunu anlamamız gerekmektedir. Temeli kavradığımız zaman gerisi kolay. Şimdi tekrar geri dönelim. Serbest elektronu hareket ettirerek devreden elektrik akımının akmasına sebep olan kuvvete voltaj denir. Voltaj birimi volttur. Kısaca V veya E harfiyle gösterilir. Çok fazlı sistemlerde fazlar arası gerilimler U, faz nötr arası gerilimler V ile gösterilir. İleride faz ve nötrün ne olduğunu anlatacağız. Evlerde 220 volt kullanıldığını söylemiştik. Sanayide ise 380 volttur. Gerilim arttıkça gerilimin etkisi altında kalan kişinin can güvenliği azalır. Yüksek gerilimin izolasyonu zordur. Bundan dolayı genelde alçak gerilim kullanılır ve her türlü elektrikli cihazlar 110-380 volt arasında kullanılır. Tabii ki elektriğin üretiminden kaynağa taşınması için yüksek gerilim gerekmektedir. Ülkemizde en yüksek gerilime sahip iletim hattı ve transformatörlerde 380.000 volt vardır. Arkadaşlar, şimdi direnç konusuna gelelim. Direncin kelime anlamı bir şeye karşı gösterilen zorluktur. Devre elemanı olan direnç ise devrede akıma karşı bir zorluk göstererek akım sınırlaması yapar. Çok basit bir şekilde direncin çalışma prensibini anlatmak gerekirse, elektrik enerjisi direnç üzerinde ısıya dönüşerek harcanır. Direncin birimi ohm'dur.
Peki direnç devrelerde ne işe yarar? Bunu bir açıklayalım. Devreden geçen akımı sınırlayarak belli bir değerde tutar. Devrenin besleme gerilimini bölüp küçülterek diğer elemanların çalışmasını sağlar. Hassas devre elemanlarını yüksek akımdan zarar görmesini engeller. Isı enerjisi elde etmek gibi amaçlarda kullanılır. Şimdi arkadaşlar, akım, gerilim ve direncin birbirleriyle olan ilişkilerine beraber bakalım. Çok basit bir örnekle üç arasındaki ilişkiyi açıklamak gerekirse, gerilim su basıncıyla, akım su akışıyla, direnç ise borunun boyutuyla eşdeğer olur. Peki bu üç arasındaki formül nedir? Çoğunuzun da bildiği üzere volt eşittir akım çarpı dirençtir. Bu formülle birçok hesaplamayı yapabiliriz. Sonuç olarak gerilim artarsa akım artar, direnç azalırsa akım yine artar. Aralarındaki ilişkiyi böyle tespit edebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün size akım, gerilim ve direncin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Bunlar elektriğin temelidir. Bunlar arasındaki ilişkiyi kavradığınızda diğer konuları çok rahat kavrayabilirsiniz. İleride bu konuları diğer elemanlarla ilişkilerini anlatırken daha detaylı anlatacağız. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.